Filistin'le devam ediyoruz. Geçtiğimiz son saldırılarda, Gazze'ye yönelik yapılan son saldırılarda, Siyonist işgal rejiminin saldırılarında Gazze şeridinde büyük bir yıkım yaşanmıştı. Çok sayıda Filistinli Müslüman şehit olmuştu. O yıkımda tabii en fazla zarar gören, hasar gören bölgelerden öne çıkan da özellikle de sağlık alanlarıydı. Sağlık mekanları, hatta ambulanslar dahi hedef alınmış, büyük tahribat ortaya çıkmıştı. İHO Ebrar, İHO Ebrar'ı hepiniz biliyorsunuz, uluslararası alanda faaliyetlerde bulunuyor, yardım faaliyetlerinde bulunuyor. IHO EBRAR Gazze için bir yardım kampanyası başlatmıştı. Özellikle de ambulans yardımı kampanyası. Bununla ilgili neticeler alındı ve Gazze'ye ambulanslar verildi.
Ambargo altındaki Gazze halkı Siyonist işgal rejiminin saldırılarından dolayı her türlü sıkıntıya maruz kalıyor. Saldırılarıyla Gazze'nin altyapısını tahrip eden işgal rejiminin hedefleri arasında camiler, okullar, medreseler, hastaneler ve ambulanslar yer alıyor. Yapılan saldırılardan dolayı Gazze'de eğitim ve sağlık sistemleri adeta çökmüş durumda. Çoğu hastanede sağlık hizmetleri kısıtlı olarak veriliyor. Öte yandan Gazze'nin yaralarını sarmaya çalışan uluslararası yardım kuruluşlarından IHO EBRAR, hayırseverlerin desteğiyle yürüttüğü yardım çalışmalarına devam ediyor. Uluslararası Yardım Kuruluşu IHO EBRAR, hayırseverlerin desteğiyle başlattığı Gazze'ye ambulans temini projesi kapsamında Gazze Şifa Hastanesi'ne bir ambulans yardımında bulundu. Ambulans Gazze'deki Şifa Hastanesi'nde düzenlenen törenle yetkililere teslim edildi. Yapılan yardımdan dolayı duydukları memnuniyeti dile getiren Şifa Hastanesi İdari Müdürü Ahmet Ebu Algoş, hayırseverlere teşekkürlerini sundu.
بالشكر الجزيل لمؤسسة إيهو أبرار.